Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte modlu survival'a başlıyoruz. Ama arkadaşlar biliyor musunuz neden? Çünkü arkadaşlar kuzenim gelip benim oyunumu silmiş. Yani oyunumu değil. Şuradan arkadaşlar böyle ne bileyim haritaları siliyorlar ya depolamada. Oradan gelmiş bütün haritaları silmiş ya. Ben de arkadaşlar onun için modlu survival'a başlayacağım şimdi. Şimdi survival ama modlu paketlerimi açayım. Modlu paketleri açayım. Şöyle seni kur. Sen de kur. Sen de kur. Seni de kur. Tamam arkadaşlar, bunları koymak için yerim yok. Yani var ya ama yani biraz geç koydum. Koydum. Koydum arkadaşlar. Adı da olsun arkadaşlar. İlkin Aslan. Tamam. Oluşturuluyor. Arkadaşlar oyun açılınca bu arada yanımızda bir tane motosiklet, yani ne bileyim motor duruyor. Şimdi arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Oyun açılınca gösteririm. Tamam arkadaşlar, açıldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yanımızda bir tane motor bike, bir tane de eğer var. Şimdi arkadaşlar ben şu motor bike'ı da koymayacağım. Bir dakika. Ben arkadaşlar evime bakın buraya yapacağım. Çünkü güzel bir yer burası. Tamam. Hemen arkadaşlar inşallah benim sevdiğim renk şu renk gelir. Bu geldi. Tamam, bir şey olmaz. Şimdi bineyim. Tamam. Şimdi tamam bakayım.
Kim korrupsiyanın hesabatı
Bakın. Lan bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Bu hasar yiyor suyun altında. Ne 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 ne. Arkadaşlar. Arkadaşlar benim video şimdilik bir e, yani kapatmam, kapatmam lazım. Sonra açarım. Arkadaşlar biliyor musunuz?